Yanına gideyim. Çok iyi bir çocuktu ya.
Of. Canım çok sıkılıyor.
Dün gidemedim. Tık tık tık. Ahmet, Ahmet.
Kim o? Senin ne işin var burada?
Kapıyı aç. Seninle konuşmak istiyorum.
Buyur.
Ahmet, sen çok iyi bir çocuksun. Çabuk hemen barışmalıyız.
Tamam. El ele verelim hadi.
Sanırım o. Tamam. Sandığın açık kalmış. Gel Ahmet, dışarı çıkalım artık.
Tamam, kılıcımı alayım.
Ha pardon, kapıyı kapatırken. Gel. Oo, şurada şeyler var. Gelsene bir. Bir bakalım kimler var kimler yok.
Burada tek sandık var, yatak var bir de. Sandığın içinde hiçbir şey yok.
Ahmet, Ahmet beni kaçırıyorlar. Gelme, kendini kurtar.
Ne?
Ben gidiyorum ben. Hayır, suya atacaklar.
Hayır, beni de kovalıyorlar. Zombiler değil mi?
Evet. Seni başka yere mi getiriyorlar?
Aa, evet.
Oh.
Yürü yürü. Yürü oğlum yürü.
Boğulacağım. Kalkamıyorum. Ellerim bağlı.
Havaya git. Ah, benim de bağladılar.
Oh. Kalktım ben. Ahmet'in yanına gitmeliyim hemen.
Ben kaldım böyle.
Ahmet'i nereye attılar acaba?
Ah.
Hemen sudan geçmeliyim.
O sudan yüzmeyi bilmiyorum ben. Ah.
Aa, Ahmet'in.
Ah. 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 Ah.
Ahmet nerede acaba?
Hayır, nereye geldim ben ya?
Ahmet orada bence. Ben de yüzeye çıkayım. Ellerimi açar. Ahmet, Ahmet seni gördüm. Ahmet buradayım. Buradayım Ahmet. Merhaba.
Neredesin?
Buradayım.
Ah.
Ellerimi çöz hemen.
Çık çık çık. Tamam, çözdüm.
Ben de seni çözeyim. Çık çık çık. Tamam.
Tamam.
Oo, suya düştüm pardon.
Ah.
Bakkalın kapısı açık kalmış. Bir kere o bakkal amcanın yanına da gitmeliyim.
Aynen. Nerede ki evi?
Ha? O çok uzakta. Bir kere gideriz, tamam mı?
Tamam. Ama neyse tamam. Ben bunu kendi evime diksem mi? Yok ya. Bunu. Gel ha Enes, senin eve davet edeyim.
Tamam. Gel bir kahveni içeyim senin.
Tamam.
Senin eve mi?
Evet.
Tamam, kahveni içeyim bari bir kere. Seni kırmayacağım. Dur, altın elma yiyip geliyorum hemen. Tamam, şuradayım.
Geç.
Tamam geldim. Oo Ahmet evin çok güzel ya.
Temizledim. Önce pismiş. Şöyle bir temizledim.
Tamam. Ben şurada durayım da.
Şşş. Tamam, kahve yapıyorum hemen. Aa, kahve bitmiş. Enes.
Aa, olamaz. Bakkal amca satıyordu ama artık satamıyor ki ya. Adam hastalandı.
Aha bitmiş ya.
Ne yapacağız ya?
Çok kötü oldu.
Aynen bitmiş. O zaman gel ya. Benim şeye gidelim, eve gidelim.
Tamam. Senin ev çok güzel.
Orada çay var mıdır? Bir bakalım da kahve de olabilir.
Enes, bu bostan benim olsun mu?
Olsun.
Tamam.
Gel aşağı gel. Dur dur. Gelme gelme. Tamam gelebilirsin ya da. Kazma yok, kazma yok. Yukarı çık, kazma alalım hemen. Sende kazma var mı Enes?
Yok, tek şey var.
Ahmet.
Dur şuradan alayım kalmamı.
Tamam ben aldım.
Kürek alabilir miyim? Yok, almayayım.
Yok alma, hadi kazmaya başla. Hala inşaat yapıyorlar ya. Işık yok ki.
Bir dakika.
Işık var mı?
Bende yok. Ben fakir olduğum için.
Bende de yok ya.
Yok bende.
Ne yapacağız? Bende de yok.
Dur bir dakika. Ben geliyorum hemen.
Evinden mi alacağım?
Evet.
Tamam.
Evimde vardı.
Ben de kazmaya başlayayım.
Şuradaki şeyleri lazım değil. Şu. Şu ışık vermiyor. Şu.
Ahmet ben kazmaya başladım. Ahmet duyamaz ki şimdi beni ya. Çok aşağıdayım ben. Ahmet kazma yap, boş ver. Ahmet neredesin?
Evdeyim.
Tamam hemen gel.
Tamam bir dakika.
Şunu da şöyle döndüreyim. Şuradan mı?
Bir tane var.
Tamam getir onu. Gel. Geldin mi?
Evet.
Tamam. Şuradaki torçları da kırayım bari evimdeki. Şöyle az çok torç koymuşum buraya. Şuna bak.
Vay tamam. Şuraya torç koyuyorum.
Tamam koy.
Şu öne koymayayım. Bir dakika.
Ay pardon. Ben koydum.
Sende kaç tane var?
3.
Tamam.
Ahmet.
Efendim.
Gel çabuk.
Bir dakika. Vay.
Sana bir şey daha vereceğim. Gel.
Ne vereceğim?
Al bunu.
Gel yukarı.
Biliyorum hemen.
Al hemen orada. Ok.
Vay, bu nasıl kullanıyor?
Dur sana hemen vereyim onu. Dur aşağı gelmesen. Şunları yerlerine yerleştireyim de.
Vay be. Ay. Enes'in evi çok güzelmiş be.
Tamam geldim. Ben de ok alayım kendime. Dur. Oradan şey al Ahmet.
Ne?
Şu sandıktan yeşil ok al. Sen.
Kaç tane?
Orada 64 tane var.
Tamam, bu kadar.
Hepsini alabilirsin. Aldın mı?
Aldım.
Ben şimdi Ahmet gel göstereyim.
Nasıl?
Gel bak. Böyle yapıyorsun oku.
Evet.
Böyle atıyorsun. Gördüğün gibi bak. Yukarı atacağım. Hop gitti.
Böyle.
Geri geliyor.
Şöyle.
Evet.
Tamam, mümkün geliyor. Güzelmiş. Atmayı çok severim ben.
Ben de ama ben hiç atmadım. At.
Senin mermin aha.
Al. Hadi okçuluk oynayalım. Sen bana vur, ben sana.
Tamam.
Al. Atamadım. Al.
Ah, canım acıdı.
Al. Kaç kaç kaç. Hadi okçuluk oynamaya devam. Büyücü büyücü kapıları kilitle. Aha artık atamaz. Ama bu da haksızlık oluyor Ahmet'e. Yine de çıkalım. Ahmet nerede acaba? Oo, arkamda. Oo, arkamda. Nerede lan bu çocuk? Al.
Ah, canım acıdı.
Al. Benim de canım acımıştı demin. Gitme Ahmet oralara, kaybolabilirsin. Kaybolabilirsin, çabuk gel. Al. Al.
Öleceğim. Ah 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 ah. Ah.
Ben de.
Yetti. Ah.
Dur dur. Şimdi de kılıçlarla savaş.
Çok canım acıdı.
Hadi Ahmet, göreyim seni hadi.
Ah.
Dur benim karnım acıktı. Dur vurma. Tamam. Şimdi ölürsen eşyalarını almayacağım. Aa öldü.
Ah. Çok canım acıdı.
Ahmet neredesin? Evinde misin? Gel sen.
Evet.
Eşyaların şurada daha. Üstünde giyin. Gel yanıma gel.
Çok acıttı canım.
Gel. Şurada eşyalarım. Git hepsini al. Ahmet'ten önce gidersem hepsini alırım. Hayır hayır hayır. Şu koruma. Şaka yaptım Ahmet. Gel büyücünün evine. O büyücünün evine şey girmiş. Büyücü kapıları kilitlememiş demek ki. Oklarını al Ahmet. Büyücünün evine okçu girmiş.
Hı.
Çık çık çık.
Ben öldürürüm.
Ben öldürdüm ama.
Zombi!
Büyücü. Nerede?
Aha.
Büyücü, büyücü biz geldik. Ama çıkıyorum.
Zombi var. Senin eve gideceğim. Çok korkuyorum ben burada.
Öldü tamam. Etlerini al onu.
Tamam, sandığa koyuyorum şuradan.
Hemen eve gir. Uyuyak.
Lazım olmayanları. Zombiler kapıya vuruyor.
Gördüm. Şimdi kılıçla ben öldürürüm onları.
Ben de arkadan ok atayım.
Gelsinler içeri. Gelsin içeri.
Kapıyı kapat.
O şeylerini al, etlerini. Ay pardon. Tamam hadi uyuyalım artık. Çok geç oldu.
Bir dakika. Zombi şeylerini bırakıyorum.
Tamam hadi yat sen. Ben uyudum Ahmet. Sen uyudun mu?
Evet.
Buralar böyle işte Ahmet. Oo. Oo. Her yerde örümcek var Ahmet. Dikkatli ol. Creeper da var.
Evin üstünde ben bir tane görmüştüm akşam. Orada al.
Ok at. Ok.
Nerede o? Tamam, öldürdün sen.
Şu Creeper var orada.
Nerede? Aha.
Köprünün orada.
Orada da var bir tane. Öldürdüm. Ben öldürürüm Enes.
Hayır ikimiz birlikte öldürek. Çık oradan çık. Çık. Pardon. Patlayacağız. Lan ben ok atıyorum. Sana.
Öldü.
Tamam. Kim ok atıyor?
Sen bana attın. Çok attın. Örümcek geliyor.
Bakkal amcanın kapısı duyuldu herhalde. Gelmiş olabilir.
Ben vururum.
Ben bakkal amcaya girdim. Kapısı yok.
Tamam.
Aa bakkal amca değil mi? Kapat.